Sevgili gençler, Y K S'den sonra geleceğinizi belirleyecek çok önemli bir karar verme eşiğindesiniz. Karar vermeden önce üniversitemizi ve fakültemizi tanıtmak isterim. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi iki bin on altı yılında kuruldu. Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde çocuk gelişimi, beslenme ve diyetetik, fizyoterapi ve rehabilitasyon ve hemşirelik bölümleri olmak üzere dört bölüm bulunmaktadır. Fakültemiz bünyesinde bin yetmiş üç öğrenci öğrenim görmektedir. Y K S sınav sonuçlarına göre fakültemizin her yıl tercih edilme oranı artmaktadır. Ayrıca yabancı uyruklu öğrenciler tarafından da fakültemizin tercih edilme oranı oldukça yüksektir. Fakültemizin çocuk gelişimi, fizyoterapi, rehabilitasyon ve hemşirelik bölümlerinde lisansüstü eğitim başlamış olup, beslenme ve diyetetik bölümü lisansüstü eğitim için YÖK'e başvuruda bulunmuştur. Fakültemizde eğitim öğretim faaliyetleri yirmi beş öğretim elemanı ve beş idari personel ile yürütülmektedir. Sağlık Bilimleri Fakültesi olarak hedefimiz ulusal ve uluslararası başarı gösteren mezunlar yetiştirmektir. Bu amacı gerçekleştirmek için nitelikli bir eğitim kadromuz bulunmaktadır. Öğretim elemanlarımız genç ve dinamiktir. Gerek yurt içi gerek yurt dışı önemli dergilerde yayınları bulunmaktadır ve alanlarıyla ilgili gelişmeleri yakından takip etmektedirler. Öğrenciler özellikle uygulamalı eğitimlerini öğretim elemanları eşliğinde birebir yapmaktadır. Fakültemizde ilkeli ve kaliteli bir eğitim verilmektedir. Öğrencilerimizin akademik başarısını arttırmak için öğretim elemanlarımız öğrencilerimizle TÜBİTAK projeleri yapmaktadır. Hedefimiz Türkiye'de en çok tercih edilen üniversite ve fakülte olmaktır. Ayrıca öğrencilerimizin uluslararası düzeyde deneyim kazanmaları için gerekli dil puanını aldıkları takdirde Erasmus ve Erasmus Plus programları ile yurt dışına bir dönem eğitim almaları için göndermekteyiz. Gücünü bilgiden alan genç ve dinamik öğretim elemanlarımız ve öğrencilerimizle güçlü, çağdaş, başarılı, bilimsel çalışmalara imza atan bir üniversite olarak hep birlikte ilerleyeceğimize inanıyorum ve sizleri fakültemize bekliyorum.